Hiç görmedim.
Gerçekten o kadar. Ben çok keyif alıyorum.
Perdeleri.
Özellikle o nokta. Sen gelme üstüme o zaman.
Çık çık.
Kapını aç.
Gitsin.
Ekledik.
Üç.
Hocam ne olur benimle televizyon oyna. Dev temizlik zamanı.
Dev temizlik zamanı.
Şimdi her şeyi silip süpürmeye geldik. Bu arada günün sonunda seni de yıkamak istiyorum. Şöyle bayağı pasaklanmışsın gibi gözüküyor.
Niye kirli miyim ben? Bakalım. Neyse tamam, bir şey olmaz ya.
Saçı sakalım birbirine karışmış.
Ensemi göstermiyorum.
Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Düşünüyoruz düşünüyoruz ne çeksek ne çeksek YouTube'a falan, dedim ki şu etrafı toparlayalım da sonra düşünelim ne çeksek diye. Dedim ki göstereceğim birazdan.
Göster bir kere etrafı istersen.
Evi var ya götürüyor. Gerçekten. Dedik ki madem buraları toplayacağız ve buraları toplarken bir video çekelim. Vallahi eğer Instagram'dan geldiyseniz evimi asla bu şekilde görmediniz.
Ben de hiç görmedim.
Gerçekten o kadar böyle her şey birbirine karışmış durumda ki. Şimdi özetle şöyle yapalım. Bir burayı bir göster. Ne yapacağız onu anlatayım. Göster. Bak şurada kahvaltı yaptık işte, onları toparlarken tam dedim ki dur! Onu sakın oradan kaldırma. Şimdi hemen neler yapacağımızı söylüyorum. İnşallah zamanımız yeterse biraz bir temizleyeceğiz ama böyle baştan sona e, tülleri perdeleri temizleyeceğiz.
En sevdiğim, en sevdiğim.
En sevdiğim, en sevdiğim.
<laughs>
Perde yıkanınca zaten onlar yıkanırken e, biz burayı da temizleyeceğiz ya. Bütün temizlik bitmiş olacak. Ondan sonra tülleri de asınca böyle temizlik kokacak ya. <gasps> En sevdiğim, en sevdiğim. Şimdi
Ben asıp indirirken o kadar keyif almıyorum bu arada perdeleri.
ben çok keyif alıyorum. Özellikle o noktada böyle merdiveni getireceğiz tam mükemmel. Sonrasında gideceğiz mutfağı temizleyeceğiz. Çünkü gerçekten kahvaltıdan olan şeyler orada. Hocam bana sürekli o tarafa git o tarafa git diyor. Sen gelme üstüme o zaman. İşte sonra içerilere falan gideceğiz. Bakalım neler yapacağız. Gün içinde göreceğiz onu da. O zaman hadi başlayalım. Nereden başlayalım biliyor musun? Bence ilk önce şunları götürelim. Ben çekmeye başlayayım artık. <laughs> Evet hadi.
Niye? Ben mi taşıyacağım?
Şunları bir alalım buradan. Görevli hadi. Hadi söyle sana ne yaparım? Ne yaparım seni?
Şey, e, tutup tavana asarsın, aynen.
Böyle tavana asarım. Evet.
Öyle söylüyorum.
Çek bence buradan git.
Buradan gideceğim zaten.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ben sana perde astırayım da sen gör.
Tık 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 tık. <laughs> Asamam ki. Bakın işte bahsettiğim gibi burası da böyle.
Çık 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 çık.
<laughs> Görev dağılımı önemli.
Çok önemli. Şimdi ben yeni görevime geçiyorum. Kamerayı tutmak.
Evet.
Merdiveni sen getir. Hadi bekliyorum.
Bir şey söyleyeceğim. İlk önce burayı temizlemek için önce merdiveni temizlememiz lazım. Hadi onu ben <laughs> Biz iş yaparken önce şunu temizleyelim.
Ya bir şey diyeceğim. Bir mola mı versek ki boşa? <laughs>
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ya ben çıkacağım zaten. Temizleme, boş ver. <laughs>
Abartma. Her şeyi tek kullanımlık mendillerle temizleyen o kadın. İşte benim. Her yerde Leyla'nın birer tane oyuncağı var. Hmm, kurban olurum. Komşum, ne yapıyorsun?
Ne yapayım vallahi? Sen ne yapıyorsun ya?
Ya çekirdek getireyim mi? İşlere başla. Aa, orayı da dışarıdan çıkıp silmek lazım biliyor musun?
Al, götür makineyi. Hadi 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 hadi.
<laughs> Ne, bunu bekliyordun değil mi?
Evet, bekliyorum.
Bana dedi ki, hadi çekmeyecek misin bunu, götürüyorum artık dedi.
Al.
Ver.
Al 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 al.
Ver.
Öyle kamerayla git gel, bekliyorum seni.
Kamerayla gideyim.
<laughs>
Kapıyı aç.
Boy oldu.
Yerleştir, yerleştir, yerleştir.
Yerleştiriyorum. Tülle perdenin kaçta yıkandığını bilmediğim için annemi ya da kayınvalidemi aramam lazım. Deterjan koyacağımı biliyorum.
Deterjan mı koyacaksın?
Evet, onu biliyorum. Bakın bu işte ne biliyor musunuz? Karton bardakla kendimi ölçek yaptım. Durun soralım nerede yıkayacağımızı. Tülleri çıkarttık, yıkamaya çıkarttık. Yıkamaya attık. Kızımı uyuttum. Şimdi hızlıca burayı temizleyip toparlamamız lazım. Sonra da tüllerini asacağız ve burası bitecek. Ee, onun için görev dağılımı önemli. Görevimiz de ne biliyor musunuz? Bence Zeynep etrafı toparlasın. Ben de koltukları silmeye başlayayım. Şöyle yapalım. Ben kamerayı bir yere sabitleyeyim. Ben burayı toparlamaya başlayayım. Sen de o sırada ütüyü getir, olur mu? İşte hep böyle oluyorum. Her yer dağınık olunca diyorum ki nereden başlayacağım şimdi? Leyla'nın eşyalarını bir balkona çıkartıyoruz rahat rahat yapalım diye. Orası kaydolmadı galiba, bilmiyorum ama şunları falan, Leyla'nın eşyalarının hepsini bir balkona çıkarttık, salonun balkonuna. Ben ilk önce şu halıyı süpüreceğim.
Tamam, takarız yine.
Halıyı süpürdükten sonra halıyı kaldıracağım. Biraz hava alsın. Bu hareket ne biliyor musunuz? Bu uca geçmek. Gerçekten böyle süpürgenin her yerini inciğini cinciğini süpürmek istiyorum demek. Yerler pislik içinde çünkü bu halılar kullanılması o kadar zor ki.
Dur bekle.
Fakat zorluklar bize işler mi? Asla. Böyle dibini dibine. Hırslı hırslı.
Bu ne?
Hayır öyle olmaz, orası değil. Halıyı süpürdük. Zeynep şimdi onu katlıyor. Balkona asacağız. O bir kalksın ortalıktan istedik. Yoruldun mu?
Evet.
Aslan kocam, aslan. Nasıl tek eliyle taşıyor kocamı gördünüz mü? Aşkım onu aç istersen bir. <laughs> Halıyı aç bir.
Bunu sallandıramam aşağıya ben.
Neden?
Allah halıyla beraber düşerim aşağıya.
Ya saçmalama hadi. Zaten süpürdük, onda toz moz bir şey yok şu an. Elinden kayıp düşmesin sakın ha. Uhu. İşte böyle. Zeynep onu yaparken ben de şu masayı bir sileyim. Şimdi burayı bir seferlik temizleme bezleriyle sileceğim. Şimdi aşkım, benim sana ve bütün erkek milletine bir sorum var. Şimdi sen bana yardım ediyorsun. Artık günümüzde birçok erkek de eşlerine yardım ediyorlar işte. Ne dersek yapıyorsunuz. İşte diyoruz ki sofra toplanacak, işte şunlar makineye atılacak, çamaşır makinesi şöyle çalışacak, süpürülecek falan filan. Bana çok nadir şeyler haricinde her şeyi yapıyorsun değil mi?
Çamaşır makinesinde neredeyse hiç elimi sürmedim.
E tamam yani genel olarak her şeyi de birlikte yapıyoruz birçok şeyi.
Yani evet.
Yemek hiç yapmazsın çünkü ben yapmaktan keyif alıyorum zaten. Kaç yaşındayken evlenmiştik? Sen kaç yaşındaydın biz evlendiğimizde?
yirmi altı.
yirmi altı sene içerisinde son bir senedir bana ettiğin yardım kadar annene, ablalarına hiç yardım etmiş miydin?
<laughs> Hayır.
İşte. Kayınvalideme teşekkür ederim.
Neyse bir şey demeyeceğim.
Kendine yardım ettirmese de eşleriyle işleri ortaklaşa yapabilecek birini yetiştirdiği için. Sağ ol kayınvalideciğim.
Yardım istemediler. Belki <laughs> yardım isteselerdi.
Bir soralım mı? Soralım.
Vallahi hiç istemediler kız.
İşte bak erkeklerin bence genel sıkıntısı ne biliyor musun? Komutla bir şey yapmak. Yani sen onu söylemezsen o onu görmez. Bunu ben artık kabullendim. Linç de gelebilir. Erkekler de her işi ortak falan. Ya tamam, ben de aynı görüşteyim. Fakat o ben çok da yapana denk gelmedim. Yapan varsa da helal olsun. Komutsuz. Bir şey söylenmeden. Bak şu şöyle yapılacak, bu böyle yapılacak demeden. Yapıyor musun? Çok oldum, bir şeyi yapmıştın. İçeri bir girdim.
Yatak odasını toplamıştım.
Tamam. <laughs> Evet. Bunları da yapalım. Sen de o sırada bence şu kalan şeyleri bir toparla. Ben çünkü yeri süpürüp camları sileceğim.
Camları çekpasla silelim.
Değil.
Çekpasımız var mı?
Şimdi geldik kader anına. Cam mı sileceğiz yoksa koltuk mu sileceğiz? Bunun için bir taş kağıt makas oynayacağız. Üçten bitsin, tekten bitsin.
<laughs>
Tek mi?
Tek.
Tamam. Taş, kağıt, makas. Ya sen seçiyorsun.
Yüksek uçan kuşum şeker kavga edenlere.
Yardım etmem ama. Aşkım ben sileyim camı lütfen. Gözükmüyorsun ama sen şu an.
Yok, gözüküyor.
Sen.
Sıkıntı yok.
Tamam. Hareketlere bak deli deli.
Evet, taş kağıt makası kaybettiniz. Görüşlerinizi alalım.
Benim için burada ikisi de aynıydı gerçekten. Camları silmekten keyif alıyorum.
Ne yani? Yarışmaya katılmak mıydı önemli olan? <laughs> Allah Allah.
<laughs> Ya, öyle oldu değil mi biraz?
Kay kay. <laughs>
Tam siliyoruz işte be aman. Şimdi sen mi bana yapıyorsun, ben mi sana yapıyorum?
Evet, Küboş. Kolay gelsin öncelikle.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Ben sana ziyarete geldim, sen de camlara gelirsin inşallah.
Sadece ziyarete gelirim. Sen şu an bir şeyin ucundan tutmadığın için camlarda da dersen ki ay dur, ay, sana böyle yaparım.
Şu anda.
Ah, yaparım sana.
Ne yapıyorum şu an mesela?
Şu anda. Hocam böyle arada aşk acısı çekmeleri gelir. Sizinkilerinde gelir mi?
Şarkıyı söyleyemedim bile kız.
İyi sildim ha. Her yer tertemiz olacak.
Tabi tabi.
Çek beni, çek beni, çek. Bak Herküllüğümü çek. Şimdi birazcık böyle sıkmak bunun bak.
Hop. Buradayım. <laughs>
Cam silmeyi bu kadar basit bir şey sanıyorsun değil mi?
Bir şey söyleyeyim mi sana? Ben aslında camı çok daha güzel silerim bezden harici ama onu sen istemezsin.
Hayır, ben öyle kabul etmiyorum. Temizlik standartlarıma uyacak. Ben koltukları sildim. Şimdi sıra sende. Hadi. Hızlı biraz ama. Böyle yavaş yavaş akşam ederiz. Böyle iş bitmez. Hadi.
Arkadan mı çekeceğim?
Şöyle. Efendim canım. Ben seni çekerim, sen merak etme.
Devam et daha, ben hepsini silmeden göremem. Bir sürü cam var. Bak burada daha seni bekleyen bir sürü cam var.
Ulan camı seçmeye miydik ya? Hep bütün seçimlerim yanlış biliyor musun?
Hocam senin şuradan anlaman lazımdı. Yani mesela e, ben bir şey sipariş ettiğimde hep benimkini bir yok yok onu ben yapıyorum. Doğru. Yanlış söyledim. Hadi bakayım.
Allah! Her yere de değdi.
Evet, hani senin dizler yere değmiyordu. Ne demiştin bana?
Her yere değmiyor dedim.
Ee, işte böyle adamı böyle yere çöktürürüz, anladın mı?
Sıkarım ama.
<laughs> Hadi. Tamam, sana şimdi gerçek bir şey söyleyeceğim.
Ha, yapamıyorum değil mi?
Ee, hayır, onunla alakalı değil. Yaparsın aslan parçası. Erkekler hep böyle işte, yapamıyorum diye yapmamaya çalışmak.
Ulan ne ara bizim şeyimiz çözüldü ya bu kadar.
<laughs> Bana bak, bir şey söylüyorum.
Ha.
Ee, buranın ıslandığı yer camda iz bırakmaya başlar.
Ne yapayım yani?
Yani sık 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 kuru kısma geç.
Sıkayım mı?
Ne yapıyorsun sen şimdi? Dışarı çıkacakmış.
Sekizinci kattayız.
Hadi. <laughs>
Ve dışarı çıkıp temizlik yapmam gerekiyor.
Ama yine de yani yüksek, ben çıkma diyorum ama <laughs> tamam o zaman deyip gir.
Diyeceğim bu arada, en kötü düşerken böyle sağa doğru mail yaparım. Sağ taraf yakın yere.
Ya tövbe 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 de salak. Hadi ben de çıkma diyorum ama kamerayla bekledim.
Evet bu arada yani. Ben işin garip tarafı ne biliyor musun? Ben buraya ayağımı değdirebilir miyim?
De Oy aşkım dikkat et.
Değdiremem ki ayağımı.
Dikkat et, dikkat et, tamam boş ver. Çıkma çıkma aşkım. Düşersen bir de beton aşağısı olur.
Peki malzemeleri ver şimdi bana.
Ha, o olur. <laughs> Seni böyle tutmasam düşüyordun ha. Fark ettin mi? Tutmasam düşüyordun ha.
<laughs>
<laughs> Pislik. Aşkım dikkat et.
Ya bir şey yapmıyorum ki şu an, dikkat edin. Yalnız bu bez leş gibi. Bir şey söyleyeyim mi? Kuru bile değil bu bez. Baksana.
Hadi.
Şu karşı komşu var ya, altıncı katta çıktı dışarı.
Evet ha, evet. Altıncı kattaki adam çıktı. O bir de aşkım balkonun şurası daha dar baksana.
Evet. Ama demir var onun tutabileceği.
Balkonun...
Bizim hiçbir şey yok.
Niye aşkım? Ondaki demir bizde de var. Onun oraya çıkmadı ki.
Nerede var burada demir şu an?
Ha sen tamam, ben bizim balkonu
Nereye çıktı? Ben buraya çıktım. Tamam işte aşağıya şuralara gerek yok bence.
abartma.
Nasıl yapacağım orayı?
Aşkım camı kim seçti? Kazandın. Nasıl yani?
Mop ver bana o zaman bir tane. Mopla sileyim.
Ben niye veriyorum sana? Camı sen seçmedin mi? Gerçekten ben söyledim mi söylemedim mi? Ben sana söyledim mi? Söyledim ama yardım <laughs> etmeyeceğim diye. <laughs> Orada şey mi yaptım böyle? Ben kendime bir kahve mi yapsam sanki senin işin uzun sürecek gibi.
Bana da yapsana bir tane harbiden.
Yok be. Senin işin var ama.
Bir ara verin. Bak bir ara verin.
Ama senin işin var. Benim cesaretli kocam. Benim marifetli kocam.
Kaç kat burası ne?
Ya of ne kocamı övmek istemiştim. Abartma hadi.
Ha bitti.
Şurayı silmedin ya. Bak orası iziz kaldı.
Ne izi?
Silmesen daha iyiydi.
Kuru bez zaten. Kuru bez lazım ya. Kuru yok ki bez.
Sprey vereyim mi?
Sildim ben orayı zaten.
Aşkım orası iziz kaldı.
Bak şimdi. Burası iz değil. Islak izi şu an.
Ben ilk defa cam silerken görmüyorum ha birini.
Tüllerimizi astık, koltukları sildik, camları sildik. Ellerine sağlık hocam. Camlar da çok güzel oldu. Tüllerimizi de astık. Böyle resmen burası temizlik kokuyor ya. Resmen müthiş bir temizlik kokuyor. Şimdi bir tek yerleri silmesi kaldı. O da görümcem bana mop hediye almış. Yani bu bir imalı hediye mi? Hani artık evini temizle gibi. Bilemiyorum. Neyse, neyse. Teşekkürler ablacığım. Bunu şey yapacağım şimdi. Bu kendi kendine bezi yakalayan bir mopmuş. Bakalım. Nasıl olacağını bilmiyorum. Çözemedim. O yüzden görümcemi arayacağım şimdi. Hem bir öğrenelim bakalım yani ne bu? Bunun amacı ne? Zeynep sen anladın mı?
Aşağıda bir iteceksin, o şeyleri açılacak, kıskaçları.
Şimdi iteceğim değil mi Zeynep?
Bastır.
Böyle. Şunu da şöyle. C e, biz geldik. Ev temizliğimizi yaptık. Vallahi da kimselere yaptırmadık, biz yaptık ama kameranın şarjı bitti. Benim Leyloş'u emzirmem gerekti gibi doğal değişkenler videomuza etki ettiler. Saat birazcık ilerlemiş oldu. Sırf videoyu çekip çekmeye devam etmek için mutfağı parlamadık. Hala kahvaltıdan duran şeyler duruyor.
<laughs>
Normalde asla yapmayacağımız bir şey bu. Gerçek.
Tamam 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 tamam.
Konuşamadım. Yapıyor muyuz?
Yapmıyoruz, şaka yaptım ya.
Hiç hoşlanmam böyle şeylerden. Bu arada neyi ispatlamaya çalışıyorsam. Hadi madalyamı takın ve en temiz ve en şey ödülümü verin bana. Herhalde öyle bir şey bekliyorum çünkü yani. Neyse gün sonunda şimdi size burayı bir göstereyim. Sonra kızımla oynadık falan burada. Bak şimdi burada hoppalasını falan getirdi. Böyle tertemiz yaptık burayı.
Yalnız
İşte heh, böyle işte tertemiz yaptık burayı.
bir şey söyleyeceğim. İçeride bir böyle şey kokusu var. Bir, bir temizlik kokusu var şu an.
Temizlik vallahi böyle mis gibi kokuyor. Biz temizliği yaparken Zeynel diyor ki bizim evimizi yine de bok götürmüyordu değil mi?
Özellikle
Yani götürmüyordu tabii ki de.
özel özellikle camlar muhteşem oldu.
Evet kocam ellerine sağlık kocam.
Camlar. Evet. Alayım öpücüğümü.
Ben...
<laughs>
<laughs> Şimdi mutfağa gidiyoruz birlikte. Kocamın hazır böyle bir enerjisi varken görelim bakalım nasıl mutfakta da bu enerjiye devam edecek. <laughs> Bu kadar kendine hırpalamana, bu kadar hırpalamana gerek yoktu kendine. Gel kocam kalk. Ya kocam da var ya böyle her şeyi abartır, hadi kalk. Gel kocam. Gel ben seni kaldırayım. Şimdi en son size salondan çektiğimiz videonun üzerine de bir saat daha ekledik. Ekledik. <laughs> Şimdi abart. Size en son Size en son salonda çektiğimiz videonun üstüne de bir saat daha ekledik.
Ay var ya Keloğlan çizgi filmde.
Ellerimi tut, ellerimi tut. Bir saat daha.
Niye?
Siz bir de bizi buradan izleyin istedim. Ocağı sileceğim ama onu göremeyeceksiniz galiba. Tüh. Siz de kocamı izleyin. İnşallah olmuştur aşkım.
Çöp nerede?
Ben bir emzirme molasına gitmem gerekti. Şimdi geldim. Zeynel birazcık dolapları falan da silmiş. Aynı ona öğrettiğim gibi.
Hadi hadi ben de seni bekliyorum.
Aşkım tam şuraları da sil işte.
<laughs>
Buraları böyle. Hani sana öğretmiştim ya, göstermiştim ya.
Aha, aynen evet.
Hadi. Hadi kocam be, sil be elindeymişken. Hadi ben de lavabonun için, benim elim değil değil.
Senin de elinde ilk. Lavabonun içi bir şey değil. Lavabonun içini ben yapayım.
Ben yapayım, ben yapayım, <laughs> ben yapacağım.
Ben yapayım lavabonun.
Ya lavabonun içini ben yapayım.
<laughs>
<laughs> Bir saniye.
Tamam, tamam.
Ya aşkım lütfen ya. Aşkım ne olur ya.
Yavaş bak.
Ya böyle, ya aşkım ben yapayım.
Ben bileyim. Tamam, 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 tamam gel, tamam, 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 tamam.
Tamam.
Dur orada.
Ha, dur orada değil, dur dur. O değil, ne yapıyorsun?
Bununla yapıyorum ben hep.
Hadi sen şeyi sil. Aşkım hadi ya. Aşkım hadi. Şuraları.
Oralara hiç dokunmam ben. Senin boynun yetmediği yerlere sandalyeye çıkıp yaparım ama. Oralara hep sildim, yıkadım ben onu, sildim silipiyle onun üstünü.
Silipiyle bunun üstünü sildin. Ya kocam hijyen denilince de sen be kocam be. Matın üstünü silipiyle sil.
Üst dolaplar bitti.
Sırayla yapacağız. Ama aşkım bir şey soracağım. Sence de böyle birlikte yaptığımız zaman çok keyifli olmuyor mu?
Birlikte yaptığımız zaman keyifli oluyor.
E işte birlikte yapıyoruz. Bak ben sana işte... Ya bak beni hemen çingeneye bağlıyorsun. Ben sana düzgünce diyorum ki aşkım birlikte yaptığımızda güzel olmuyor mu? Oradan hemen imalı. Birlikte yaptığımızda güzel oluyor. Ya sen o dolabı tek başına sildin. Ben bu dolabı tek başıma siliyorum. Birlikte yapmış oluyoruz işte.
E tamam hadi sil o zaman, bekliyoruz.
Bütün benim böyle modum hemen düşüyor. Benim modum böyle düşer hemen gidiyor bütün modum.
Yükselir yükselir. Şuralar sanki birazcık şey kalmış. Buralar e, pis kalmış biraz.
Boş yapma, boş yapma, boş yapma.
<laughs>
Tamam, boş yapmayalım.
Ha, sağdan başla.
Bunu konuşalım. Ha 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 ha. Ha, çok eğleniyorsun değil mi? Bana bir tane arkadaşım ne demişti biliyor musun? Yeni evlendiğim zaman ne kadar hevesim kırılmıştı. Şimdi olsa şey derim. Okey sen yapma o zaman derim de o zaman ne kadar hevesim kırılmıştı. Eski evdeyiz tamam mı aşkım? Bunu biliyor musun bilmiyorum. İşte ben böyle hevesle zaten bak bu dolabı bir geniş göstersene. Bu dolap bize eski evdeyken sadece altı vardı. Plaka ve burayı ve üst kısmı sonrasında eklettik. Her neyse konu bu değil ama. Yine eski evde de bu alt kısım vardı dedim ya. Yine üstünde de böyle kahve makinelerim var tamam mı? Bir tane arkadaşım bizim eve geldi dedi ki Kübra Media Market'in reyonuna benziyor. O kadar üzülmüştüm ki.
E, hevesin kursağında kalıyor değil mi direkt? Yani?
Evet yani bir de ben mesela gidip hiç Senin evine şey demem. Ya o öyle şöyle böyle kusur falan bulmam. Niye insanlar böyle yapıyor?
Yani.
Yapanlar. Niye böyle yapıyorsunuz?
O zaman sen de birazcık Media Market'ten çık. Gezme oralarda.
Hocam ya erkekler hiç laf da sokamıyor ya. Neyse işte. Öyle size bir anlatayım dedim. Hani şimdi olsa takılmam diyorum ama demek ki hala sindirememişim ki bunu size anlatmak istedim.
Acaba bu kişi kim?
Kim vallahi kim olduğunu hatırlamıyorum biliyor musun?
<laughs> Ben de bilmiyorum bu arada.
Bir sürü seçenek var yani, birkaç kişi demiş olabilir de.
Peki bize anlatmak ister misin?
Neye?
Media Market reyonundaki ürünlerini. <laughs>
<laughs> Ya bak işte ya. İnsanın kocası bile zorba olmayacak, anladın mı?
Harbi şaka yapmıyorum.
Neyse.
Biraz anlatsana.
Neyi anlatayım?
Mesela ne, elindeki ne yapıyor?
Çay yapıyor, çay mı?
Tamam da iki tane var yani, iki girişi var.
Çay yapıyor, su kaynatıyor.
<laughs>
Deli misin nesin be? Aa.
Tamam.
İyi ki bak bunların içinden sadece aldığıma pişman olduğum ne var biliyor musun? Bu çay makinesi. Çünkü biraz yani fazla şey hani. Tamam kanka sen aldın yani hani. Tamam kanka çay yapan makine aldın hani. Tamam. Tamam sizin çay yapan makineniz var. Neymiş bir de? Çay yapınca orada saat gözüküyormuş, bildiriyormuş falan filan.
Benim biliyor musun bu tarz şeylerde en takıldığım mutfak eşyası ne biliyor musun?
Yapmıyor. Ne?
Ekmek kızartma makinesi.
Bizim ekmek kızartma makinemiz yok ki.
Yok işte.
Ever misin ya?
Sevmem. Bence olmamalı zaten.
O zaman Erzincan'ı sevmiyoruz.
Bir bak bakayım bana, sen nerelisin? <laughs> Cebinde neresi yazıyor senin?
<laughs> Sakarya.
Senin şu anda E-Devlet'te ne yazıyor?
Ne yazıyor?
Ne yazıyor? Nüfusa kayıtlı olduğun il neresi yazıyor?
Sakarya yazıyor.
Sakarya yazıyor.
Sakarya yazıyor.
Aynen kral.
Hadi bir tellocan oyna.
Üç.
Hocam ne olur benimle tellocan oyna. <laughs> Ne olursun.
Sen televizyon isteyeceksin de dur. Açayım mı arkadan?
Aç. Aç.
Açayım mı?
Aç. Aç. Arzu Şahin'in miydi? A Şey, Arzu Şahin zaten benim halayları kullandığım bir müziği beğenmişti herhalde, telif atmaz.
Arzu Şahin halaylar daha iyi.
Yani beğenmiştim deriz.
Goççi kiseceksin işte bu.
Son son.
Erzincan'ın bağlarına vay lele vay vay. Da bir güzel var vay lele vay. Hayranım ben.
Bir bak. Son rötuşlar.
Evet, burayı süpüreceğiz, sileceğiz, sonra bitiyor artık. Vallahi tüm evi temizlemek gibi niyetim vardı ama temizlik yapılıyor da video çekerken zor işmiş o.
Olmaz. Sürekli yarıda kesiliyor çünkü yarıda kalıyor. O yüzden
Yani yeni bir kamera şart, batarya şart, şeyler.
yani.
Çekerim ha seni. Annem şimdi diyecek ya bu ne biçim temizlemek, sildiğin yerden baba geçiyor zaten. Ama o bizim evimizin bir üyesi, o yüzden tarafları sildik zaten. Dur lan, ben dur. Oh.
Bitti. Bitti abla, benden bu kadar. Oraları falan toparlayacağız ama daha oraları yapmaya, video çekmeye halim yok. O yüzden gel kapatalım videomuzu. Şimdi öncelikle buraya kadar geldiyseniz, bizim yeni video çektiğimiz bu aşamada hala bize katlanabilir durumdaysanız öncelikle teşekkür ederiz.
Evet.
İnanılmaz keyif aldık. Video aralarında çok fazla kavga ettik ama olsun. <laughs>
<laughs> Onu öyle mi demiştim sana?
Ee, video işte şarjını hesap edemedim, kızımı uyutmam gerekti falan filan bölündü. Şimdilik bu kadar yapabildik. İleriki videolarda çok daha şahane işler olacağından ben çok eminim. Şarjımız da bitiyor tekrardan. Videoyu kapatıyoruz. Bize abone olmayı, geliştirmemizi istediğiniz bir şeyler varsa onları yorumda bırakmayı, bizi görmek istediğiniz video tiplerini bize söylemeyi unutmayın.
Yorum atsınlar. Ben yorumları vallahi tek tek okuyorum adını.
Yorum atın bunları da.
<laughs>
Zaten çok yorum atılmıyor da şu an.
Olsun ama yani yirmi tane de olsa hepsini okuyorum.
Evet, yirmi otuz yorum falan geliyor. Çok teşekkür ederim. Şimdiye kadar bize destek olanlara ve olacaklara da bence şahane işler yapacağız. Ee, bunun için çok çalışıyoruz gerçekten. O yüzden geri bildirimlerinize de çok ihtiyacımız var. Bizi desteklerseniz çok seviniriz. Size kocaman öpüyorum. Sonra da kocamı öpüyorum ve...